Seni kreşe bıraktıktan sonra nereye gidiyorum biliyor musun? Fulya ablana gelinlik bakacağız. Sen gelemezsin, okulun var. Ama istersen sonra birlikte uğrarız. Tamam. Al bakalım çantanı da. Aa, unutmadan gideyim. Fulya ablana boleromu götüreceğim. Sen beni bekle, geliyorum ben onu alıp, tamam mı? <laughs> Boleronun ne olduğunu mu merak ediyorsun? Akşamları ya da böyle üşüdüğümüzde üzerimize aldığımız bir şey. O akşam belki serin olur diye Fulya ablan istemişti. Sen bekle, geliyorum.
Günaydın.
Elif.
Fırat, Fırat.
Elif. Elif bak.
Sakın bana dokunma!
Tamam Elif bak.
Bırak beni!
Tamam, geldiğinden haberim bile yok.
Bana açıklama yapma. Umurumda değil. İğreniyorum ikinizden de.
Sen neden böyle bir şey yapıyorsun ya?
Fırat biraz sakin olur musun lütfen? Bak ben bebeğimizi kaybedeceğiz diye çok korktum. Kendimi çok yalnız hissettim. Sana ihtiyacım vardı. Fırat bizim bebeğimiz.
Sude, hazırlanmam lazım. Çıkar mısın?
Fırat. Lütfen bebeğim.
Sude. Böyle bir şeyin tekrarı sakın olmasın. Tamam. Şimdi izin verir misin? Lütfen.
Günaydın. Ne yapıyorsun burada?
Tamam, beni ilgilendirmez. Sen dün yaşananlar için bana hala kızgın mısın? Sude kusura bakma ya. Sinirlerim bozuktu biraz, gereksiz yükseldim. Ama iyiyim şimdi. Abimle doktora gideceğiz. İşte ilaçlar falan.
İstediğin kadar doktora git. Tonlarca ilaç al. Asla iyileşemeyeceksin Dila, asla.
Ne oluyor Sude ya? Allah Allah. Tamam yani bir iki itiştik falan öyle ama arkadaşız, olur böyle şeyler.
Biz senin arkadaş falan değiliz. Hiçbir zaman olmadık, olmayacağız da. Seni asla affetmeyeceğim Dila, asla. <clears throat> Umarım bu defa işe yarar.
Hayırdır?
Sabah muhabbetleri işte, günaydın falan. Gidiyoruz değil mi? Aşağıda bekliyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.